Yepyeni bir videoyla beraber merhaba arkadaşlar. Bak kasmaya başlayalım. Orta saha. Nasıl bir harita? Güzel harita. Burada ne gider? Burada Darli gider bence. Öyle düşünüyorum. Nazmiye. Bir şey yok. Nazmiye. Reddediyor bir de. Fotocu. Bir fotocu ya. Allah Allah ya. Nazmiye ayıp ediyorsun. Bunu Nazmiye söylemem lazım. Ayıp ediyorsun. Beni freaky moment adamlarla satıyorsun. Öldü. Mortis koltuğu öldü. Uy. Bak Mortis kantırlamıyor mu? Galiba az önce bir şey kastı. Mortis'in kantırlaması la. Aa! Bizim Mortis oynamayı bilmiyor. Kendisi akıldan gidik. Havalı kral. Bu videoyu izliyorsan çok teşekkür ederim. Çok iyi oynuyorsun. Aa, düzeldi. Oto basmayın. Oto lütfen bir daha oto basmayın. Arkadaşlar size de söylüyorum. Oto basmayın. Baba pro olmam gerekiyor benim. Neyse bu maçı kazanırız bence. Ulti doldursam ben niye oto basıyorum ki? Neden yani? Senin koyduğun taretin de 900 vuruyor taret ya. Öküz gibi. At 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 at. At şunu. Aç gerizekalı. Allah'ım. Allah'ım aksuar bas. Allah'ım böyle oyuncu mu olur? Draco'sun sen. Topu atıp aksuar basıp sonra topla beraber kaleye girmen gerekiyor. Senin işin bu. Tamam mı? Senin işin bu. Başka bir şey olmaz. Ah gidecek şimdi atacak. Yemezler. Mermilerini de ayrıca çok iyi ettin. Al şunu. Al şunu lütfen. İnsan gibi oyna be. İnsan gibi oyna. İnsan gibi. At onu. Çok iyisin be. O T değil de bence L yer değiştirsin o T. Gole bak. Trick shot yiyoruz. Pem'den trick shot yedik. Siz hak ettiniz ama bu dislike. Siz bu dislike hak ettiniz. Başka bir şey olamaz. Ben yanlış yıldız gücünü kullanıyorum değil mi? Bana aferin. Aferin Mortis Spike'a ölürsün. Tamam onunla bir sıkıntı yok. Atacak. Atacak. Atacak ama ben de atacağım tabii ki de. Ultim de olsa var ya ultim. Ultim de olsun. Baba. Aa şimdi Baba Piro. Baba Piro. Yoksa Baba Piro Sigma mı? Baba Piro Sigma. Hadi aksiyon yok mu senin? Aksiyonsuz Draco. Çok iyi. Hadi yaparsın. Böyle bir şey için çok heyecanlıyım. Mortis. Mortis. Mükemmelsin.
Harika bir örneksin yemin ediyorum. Uy Baba Piro abiniz tabii ki de maçın yıldız oyuncusu olması lazım. Bir gecik sözüm yok. Tabii ki de Baba Piro olarak yendik. Gelir misin? Lütfen gel. Kupa kasacağım. Fotocu ya. Fotocu. Karşıya bak. İlk sadece bir tane menzili var. Bizde de bir tane menzili var. Hatta menzil yok. Hepimiz tankız. Buradan gelecek. Bibi. Bibi buradan gelir. Bibi'den beklerim. Allah'ım ya. Allah'ım insan gibi oynayın şu oyunu. Uy. İşte örnek alın. Benim sayemde bir şeyler öğreniyorsunuz tabii ki de. Beyinden gidik salak. Allah'ım mal bu. Aa, ben malım galiba. Galiba ben malım. Yanlış söylüyorum. İnsanlara böyle argo kelimeler söyleyerek yanlış yapıyorum. Hem günah giriyorum hem de kendi başıma giriyorum. Salak gibi kalıyorum. Anladım. Her şey için özür dilerim. İki adım öndeyim. Yanlış yıldız oyun değiştirmeyi unuttum. Biz bu turu bir de dislike çekiyor. Bir de dislike çekiyor. Annesiz yedikten sonra dislike çekip döneceğim. Öldürüp dislike çekip döneceğim seni. Ne oldu götü o ha? Ne oldu? He? Bir şey gibi kaldın, bir şey oldun. Böyle adam ol işte. İşte adam ol bebe. Tabii ki de şimdi bir like atıyoruz. Like attık. İyi oynayın ya. Allah Allah ya. Oha. 100 altın, tamam güzel. Değiştir. Keşke bundan olsaydı. Neyse. Nazmi gelmez o oyunda. Neyse gir. Karşıya bak ya. Bize gelene bak. Bronz 3 elimiz. Abi ben daha bronzla oynamıyorum da karşıda Kenji ile Mortis var. Bir de full level Kenji. Çok seviyorum ya. Bibi 7 level. Bibi 7 level. Oha. Bibi 7 level. Bibi Bibi. Biliyorum bak. Normal bir şey değil. Bibi 7 level. 7 7. Ama gol attık. Tabii ki de Baba Piro'yum. Bibi bizdeki Bibi 7 level. Full mü lan yoksa? Ben full olduğunu sanmıyorum ama. Sadece aksesuar falan var. Beni öldürür şimdi, olmaz. Şöyle at ultini. At ultini git. Kes kes onu. Kes, çok iyisiniz. Hayır. Hayır. Bas ultini. <coughs> Ölüyorum. Boğazım gitti. Benim suçum. Düşmanı fitledim.
Mal gibi kullan sen. Mal gibi kullan. Karşıda Bibi vardı lan. Abi Kenji vardı, onu gördüm de. Bibi yoktu galiba. Ne oldu Baba Piro? Sokakio. Hadi bakalım. Sokakio tabii ki de yıldız oyuncu benim olmam. İki tane gol attım ben orada. Acı çekerek 8 kilo alman umurumda bile değil senin. <sighs> Şimdi hafta geçmiş. Frank im bu adam şimdi şeyle oynuyor ya. Bu adam kim tanımıyorum. Tanıyamam mı? 35 35 Frank falan. Oy. Oo, İZM. İZM kim? Kim İZM? YouTube kanalı var mı acaba? Merak ediyorum. Neyse, o konumuz. Bu arada 18.500 çok az kaldık. Hemen oyuna başlıyoruz. Uy, tak bizim takıma bak, karşı takıma bak. Yaşamalı da biz üstünüz ama. Tamam, 8 level falan şey. Mode 7 level galiba. Gördüğüm üzere. Yıldız gücünü nasıl anlıyoruz hatırlamıyorum ama. Herhalde gelme gelme. Yedik. Yedik. Bu turu kaybedeceğiz. O annesi. O tek attık lan. Bir de kilimi çaldı. Uy, uy, dombili. Ay! Sapladık mı? Sapladık. Sapladık. Geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor. Biliyordum bunu yapacağını. Geliyor, geliyor. İşte o geliyor. Ne oldu? Ne oldu? Baba Piero. Ne oldu lan? Yıldız oyuncu benim olmam gerekiyor. İki golü de ben attım. İki golü de ben attım. Bir şey demeyeceğim. Oyun bu. Ama az kalmış 18.500. Benim hakkım kardeşim. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Kor. Uy bra o kar. O Brawl Stars iki tane anlatacak zaman yok. İnşallah bu tur güzel geçer. Kenji menji sıkıntı oluyor çünkü. Ama Darryl Edgar'ı counterladığı gibi tabii ki de Kenji de counterlıyor. Darryl güzel oynayın. Darryl güzel oynamak faydalı. Uy Baba Piro gibi tabii ki. Bazını tutar sıkıntı. Tamam, buraya atacak. Büyük ihtimalle. Şöyle.
Yedik. Yedik net. Süper şarjı var Buzz'ın artık. Sıkıntı oldu. Biz çok sıkıntı. Bizde ama ultiler var da. Çok sıkıntı oldu bizim için. Bir de ulti kullanıyor ya, sinir oldum yemin ediyorum. Hiper şarjı var ya bir de annesiz yine annesiz. Annesizler. Hayır! O golü yeme! Gerizekalı trickshot deniliyor. Kaybetti. Uy, çok iyiyiz tamam. Lütfen Frank ölmezsin diye düşünüyorum. Ölme. Bir kere de doğru çıkayım ya. At Hamza. Hamza at. Hamza. Hamza tamam. Alihan'mış. Hamza tanıyordum. Su! Hayır! Yine hiper şarjı var artık Buzz'ın. Buzz'ı fidledik. Buzz'ı çok kötü fidledik. Evet. Evet. Ölmezsin değil mi Frank? Tamam. Mortis gitti. Kenji gitseydi bizim için acayip güzel bir avantaj olacaktı. Ama ne yazık ki. Ne yazık ki olmadı. Onu kes. Sakın basma ultini. Hiper şarjı var. Hiper şarj var. Hiper. Tamam. Tamam. Tamam hadi gideriz. Alırız bence ya. Almamız gerekiyor çünkü. Almamız gerekiyor. Bir de üstüne ulti basacak. Ben bir can heal'lanayım. Ne istiyorsun benden? Boom. Tamam. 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 Zamanlamaya kalıyoruz. Zamanlamaya kalıyoruz. İki, aha, ultim de doldu. Ultim de doldu. O topu benim almam gerekiyor. At. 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 Ona at. O tamam. Tamam. Tamam çok iyi. Frank attı değil mi? Frank'e like atalım. İyi oynadı. İyi oynadı kendisi. Güzel oyuncu. Alır mısın? Ah! Ne istiyorum benden? Beni almayınca ne oluyor? Sadece bir gelip selamına aleyküm deyip nasıl gidiyor? İyi gidiyor. İyi misin? Sen de iyi. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin diyeceğim. Ama kabul etmiyor tabii ki de. Ortodoks herif. Neyse. Tabii ki de Byron tarafından ilk vurulan ben olmadım. Surge. Ama ya böyle güzel Surge oyuncusu bulamazsınız. Söyleyeyim ya. Ciddiyim.
O ulti bastın, ne oldu şimdi? Bana atma. Canım yok. Canımı doldurayım bir. Allah'ın belası. Bir kere canımı doldurtmuyorsun ya. Allah'ım, anlamıyorum be Emzer'i ya. No skill'in annesi, yemin ediyorum. No skill'lerin annesi. Yemin ediyorum no skill'lerin ana yurdu. O Emzer var ya. Bildiğin no skill. Bir dista çeken Emzer var. Onlara sinir oluyorum. Tamam, kestik onu. Kim bu? Kim öldürdü? Ali Ultra Gamer. Çok iyi ya. Çok gamer'sın. Çok ultrasın hatta. Senden daha iyisi yok desem. Bana niye? Niye bana yani? Neyse. Ben burada bekleyeceğim. Mecbur. Çünkü gol yeme şansımız var. Durum 1-0 değil. Biz önde değiliz. Atar mısın? Atar mısın? Atar mısın? Atar mısın? At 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 at. At! At onu! At! Baba Piro'yum işte ya. Ne diyorum ben size? Ben size ne diyordum? Ben Baba Piro'yum ya. Başka hiçbir türlü olamaz. Dev kimmiş Allah aşkına ya. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? Hani beni öldürüyordun lan? Evet. Evet. İşte 18.500 ve Darryl'e kupa kastığımız. İşte evet. Evet, sonunda. Sonunda çok iyi bir video. Sonunda. Sonunda ya. Sonunda, gerçekten sonunda. İnsan istiyor ya. İstiyor. Evet, inşallah güzel bir video olmuştur. Eğlenmişsinizdir, bir şeyler öğrenmişsinizdir, sevmişsinizdir beni diye düşünüyorum. Ben de sizi seviyorum. Abone olun, like atın. Başka ne yapın? İşte beni eklersiniz, ekleyin yani. Başka ne söyleyebilirim ki? Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Abone olun, like atın. Benim için yeter. Yani her 5 like'da bir yeni video getiririm. Sorun yok benim için. Yani o kadar da fazla like istemiyorum. Sadece video için, yeni video için zaten haftada bir atabiliyorum ne yazık ki. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben çıkıyorum. Herkese görüşmek üzere.